İhtiyacı kadar açıyor, sonra kapatıyor.
Düğmeyi açtığımız zaman depo doluyor, otomatikman faaliyeti kesiyor, şamandıralı. Depo dolduğu zaman motor çalışmıyor. Oradan boşaldıkça yani depoyu buraya açıp da sulakları doldurduğumuz zaman depo ister istemez eksiliyor. Eksilme yaptığında şamandıra otomatik eksiliyor. Oradan getir de var bu tarafa.
Şahinbey Belediyesi olarak biz tarımın her alanına destek vermeye devam ediyoruz. Özellikle hayvancılığın gelişmesi noktasında da hayvan yemi dağıtımı konusunda şu ana kadar 24 milyon kilogram hayvan yemi dağıtımı gerçekleştirdik. Tabii hayvancılık geliştikçe mera alanlarının gübrelenmesi, ot maliyetlerinin, yem maliyetlerinin azaltılması noktasında meraları gübreleyerek daha verimli otların çıkmasını sağlıyoruz. Bunun yanı sıra yine meralarımızda hayvanlarımızın su içmesini temin etmek amacıyla şu an 11 noktada su kuyusu açtık. Bu su kuyularımız güneş enerjisiyle çalışıyor. Depoyu dolduruyor. Depolardan da yalaklar vasıtasıyla hayvanların su içmesini sağlıyoruz. Böylelikle özellikle yazın sıcak günlerinde hayvanlarımızın susuz kalmaması noktasında bu yalakların çok büyük faydası oluyor. Amacımız hayvancılığımızı, hayvan sayımızı arttırarak önündeki engelleri tamamen ortadan kaldırmak.
Başkanımız hayvanlarımıza sulak yaptı, su yaptı. Şimdi yaylım iyi oldu mu, su da iyi oldu mu verim de oluyor. Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Şahinbey Belediye Başkanımıza Allah'tan çok yani razı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yani hayvanlarımız yani köylüyü kalkındırıyor. Köylünün babasıdır. Bu şekilde yani.
Köylünün ağası ya köy. Başkanımız olmasa köylü bitmişti. Bu yemin torbasını alıyoruz 130 liraya. Başkanımız çok şükür ÇSK'sı olanlara yarısını kendisi ödüyor, yarısını da başkanımız ödettiriyor. İşte çok teşekkür ediyorum. Valla diyecek bir laf bulamıyorum kendine. Çok teşekkür ediyoruz. Tek kelimeyle anlatılmaz, başkanımız yaşanır.